Bir de şu konuda bahsetmek istiyorum. Hani süt işletmesi kurmak isteyen e, bazı yatırımcılar olabilir veya elinde hayvan varlığı belli olan işletmeler olabilir ama dikkat ediyorsanız burası bir Holstein işletmesi. Dünya üzerinde süt verimi olarak e, en kaliteli ırk Holstein ırkıdır. Ben onu bu yüzden tercih ettim. Aslında hani Holstein ırkı bazı dezavantajları olan, ne bileyim daha hassas bir ırk olarak düşünülebilir. Ama Türkiye koşullarında eğer düzgün bir şekilde bakarsanız sonuçta Holstein size para kazandıracak, kazandırabilecek bir ırk seçimidir. Neden? Çünkü Türkiye'de süt her zaman para edebilecek bir üretimdir. Süt miktarı çok yüksek olan bir hayvan olduğu için iyi kaliteli kaba yemle ve dengeli bir beslenme rasyonuyla her zaman işletmenizi karlı kılabilecek bir sütü alabilirsiniz. Yani birçok ırklar var, simental var. Ee, şimdi işte Norveç kırmızısı e, denen bir sürü ırklar var. Sonuçta bunların hepsi işte Avrupa'da şekillendirilmiş, geliştirilmiş hayvan. Ama şunu hiçbir zaman unutmayalım. Hayvan ithal etmek çok kolay ama ithal ettiğiniz bölgedeki şartları, nedir bu işte? İklim şartları, refah şartları ve beslenme şartlarını sağlarsanız Holstein ırkı bence şu anda ülkemizde yapılacak, yapılabilecek en kalite, en doğru ırk seçimidir. Dediğim gibi bol miktarda kaba yem tüketebilen e, ve e, düzgün bakıldığında sağlık e, sorunları da az olabilen bir ırktır. E, son yıllarda hani besi olarak performansı mutlaka düşüktür ama sonuçta yine bir kalitesi var. Yani üç yüz altmış beş yani on iki, on üç, on dört ayda da üç yüz kilo karkasa yakalayabileceğiniz bir et de e, çıkartmaktadır. E, bu da iyi bir rakamdır. E, dediğim gibi neden? Eğer e, örneğin simental ırkı tercih ediliyor. Maalesef e, genelde simental e, sürülerinden yeterli sütü alamıyoruz. Çünkü farklı bir genetik yapıya sahip. E, kombine bir ırk olduğu için et planı daha önde, süt planı ikinci planda diyebiliriz. Dolayısıyla işletmenin karlılığını düşürebiliyor, e, yeterli döl verimini de alamadığımız takdirde. Bu çok önemli. Ben o yüzden Holstein'i e, belirledim. E, kırmızı Holstein, siyah Holstein fark etmiyor. E, bu şekilde e, işletmemi e, şekillendirdim ve memnunum işin e, gerçeği. Belki ayak problemleri fazla olabiliyor diyebilirler ama o da dediğim gibi ciddi bir akılcı yönetimle onu da en azlara indirgeyebilirsiniz. Ee, o yüzden Holstein ırkını öneriyorum. Bu da önemli bir şey. Bunu söylemeden geçmeyeyim.